Evet, merhabalar. Bugün Bilader'in seçimiyle karşı karşıyayız. Birkaç araç bakmıştı. Şimdi seçimini hep beraber göreceğiz. Markasını gördük. Skoda markasında acaba hangi ürünü tercih etti? Showroom'un içine giriyoruz. Çoğu da teslimat bekleyen araçlar. Hedefimize odaklanıyoruz. Beyaz rengiyle 1.0 TSI DSG Elite paketli bir Skoda Kamiq. Kamiq'e de beyaz renk oldukça yakışmış. Başlangıç seviyesi zaten giriş paketi. Fiyat fayda anlamında en başarılı ürünlerden bir tanesi. Makyajıyla beraber de özellikle hem stopları hem de ön far grubu elden geçmiş durumda. Tasarımıyla oldukça başarılı bir ürün. Fiyatlama anlamında da tabii ki olduğunuz aya göre bayilerin pazarlık payı olduğunu unutmamanız lazım. Liste fiyatlarından çok daha farklı fiyatlara, özellikle zaten Volkswagen grubunda böyle araçlara ulaşabiliyorsunuz. İlk izlenim olarak direksiyona oturduğumuzda gösterge grubu ve ekranlar oldukça sade ve kullanışlı. Zaten Volkswagen T-Cross'tan alışık olduğum çoğu şey var. Burada sadece Skoda'ya devşirilmiş bazı detaylar söz konusu. Gösterge tarafında 3 ayrı tema var. Devir göstergesi, hız göstergesi ve genel üstünde devir saatte gözüken bir gösterge. Burada yine multimedyayı görüyoruz. Multimedyada asistan sistemlerle ilgili detaylar da gözüküyor. Ekranlar parlak, kullanışlı. İlk direksiyona oturduğumda hissettiğim açıkçası T-Cross'la neredeyse birebir aynıydı. Sadece tek fark süspansiyonun bir tık daha sert ayarlanmış olduğunu fark ettim. Lastik havalarına baktıktan sonra da benzer durumun olduğunu gördüm. Sürüşte zaten oldukça akıcı, 7 ileri DSG kuru kavramayı görüyoruz. Burada 1.0 TSI artık 115 beygir güç üretiyor. Direksiyon oldukça hafif ve yine sürüşle beraber hissettiğiniz akıcılık oluyor. Oldukça kolay bir şekilde şehir içerisinde aracı kullanabiliyorsunuz. Yüksek yanaklı lastikler bence Skoda'da daha ön planda olmalı. Çünkü ince yanaklı lastiklerle Kamiq biraz sert hissettirebilir. Bunu da altını çizmek lazım. Donanım listesine baktığımızda artık yeni GSR2 uygulaması ile beraber ön çarpışma önleyici, şeritte tutma gibi özellikler standart donanımında var. Yani başlangıç seviyesinde olsa da bu donanımları alabiliyorsunuz. Yine güzel özelliklerden bir tanesi ki pek çoğunuz pek sevmese de analog havalandırmalar, analog havalandırmalarla beraber de gözünüzü yoldan ayırmadan çok kolay bir şekilde aracı kumanda edebiliyorsunuz. Göstergelerde de aynı durum söz konusu. Direksiyonun ikili yapısı, yani iki kollu yapısı benim oldukça hoşuma gitti. Alt taraftaki boşluk oldukça keyifli ve direksiyondaki düğmelerin hissi de kaliteli açıkçası. Bu ortadaki çevirmeli ve basmalı düğme bence çok çok keyifli olmuş. Bu anlamda bu kumanda konsepti bence Volkswagen'inkine göre daha başarılı. Burada tek eksik cruise kontrol bu grubun içerisinde değil. Yine eski gibi Bu sinyal kolunun üzerine entegre edilmiş. Bu pek kullanışlı değil açıkçası. Ama genel anlamda direksiyon üzerindeki düğmelerin hissiyatı Volkswagen grubuna göre bence daha güzel olmuş. Yine gösterge grubundaki bu kullanılan temalarda yine Skoda'da daha önce gördüğümüz temalar ve oldukça kolay kullanılıyor. Hızlı bir şekilde alışabiliyorsunuz. 70 kilometrelerle ilerlerken oldukça sakin. İçeride ne motor ne de şanzımanla ilgili bir gürültü duymuyorsunuz. Vites geçişleri oldukça sessiz. Rüzgar sesi, yol sesi ve yine yalıtım anlamında oldukça başarılı. Koltuklar T-Cross'a benzer. Sürüş pozisyonu biraz daha aşağıda. Yani burada biraz farklılık var. T-Cross'u biraz daha yukarı konumlandırılmış durumdaydınız. Yani iki aracı birbirinden ayırt etmek oldukça zor. Detaylarda farklılıklar söz konusu. Onun dışında yine Skoda'nın enteresan çözümleri var. Beraber bir şemsiye geliyor mesela ya da torpido gözü biraz daha büyük. Şöyle ekranların detayına da ışıktayken bakalım. Netlikleri de oldukça güzel, çözünürlükleri de oldukça güzel. Çevirmeli düğmelerle beraber ekranı kullanmak da oldukça kolay. Otobana çıktığınızda bu 90 km hızlarda herhangi bir rüzgar sesi söz konusu değil. İçerideki yalıtımın gayet başarılı olduğunu zaten sürüşle beraber görüyorsunuz. İlk izlenimlerim zaten T-Cross'a benzerdi. B segmentinde bir SUV bakıyorsanız bakmanız gereken ürünlerden bir tanesi Skoda Kamiq. Kamiq ile ilgili sizlerin de deneyimi varsa yorumlara bekliyorum. Siz B segmenti bir üründe ne beklersiniz? B segmenti SUV'lerde sizin seçiminiz hangisi olur? Sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Böylelikle Skoda Kamiq seçimiyle biraderle arabayı görmüş olduk ve gayet keyifli, güzel bir araca sahip olmuş oldular. Uzun yıllar kullanacakları bir ürün. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.